Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün FIFA'da Türkiye milli takım kadrosunu diziyoruz. Evet. Bugün efsane bir şey yapacağız. Bugün yepyeni bir kadro kuracağız ve şimdi hemen elimizdeki oyunculardan sol beke Umut Meraş'ı koyalım. Stoperimize 86'lık Ozan Kabak zaten vardı. Onu koyalım. Bir de burada Merih Demiral'ımızı koyalım. Tamam. Şimdi sağ bekimizde kim var? Zaten Zeki Çelik'i almışız biz buraya. Evet. Şimdi İrfan Can Kahveci yine kalacak fakat biz dizilişimizi değiştireceğiz. Sağ ortaya hemen şöyle göstereyim. Sağ ortaya zaten Cengiz Ünder'i koyacağız. Hemen sağ ortaya Cengiz Ünder'i koyalım. 95 rating. Gerçekten efsane gözüküyor. Yani bu adamı gerçekten kadronuza almanızı tavsiye ederim. Onun dışında ben Santrafor'u aşısı yani orta sahaya bir kere İrfan Can'la Ozan olacak. Ozan'a bakalım şöyle. 71 diyelim. Ozan Kabak çıktı. Ozan Tufan. Ozan Tufan. O 80'lik kartı mı var bu adamın sadece? Bu adamın normal kartı yok mu abi? 80'e kadar diyelim. Abi normal kartı yok. Ciddi misin sen? Yani o zaman yani bu adamı biz almayalım. Hemen Hakan Çalhanoğlu'na bakalım. 71 dedik. Hakan Çalhanoğlu sol kanat kartı var. Evet, Hakan Çalhanoğlu'nun da sol kanata, evet, yani bir 155 bin liraya Hakan Çalhanoğlu'nu da alıyoruz. Hemen kadromuza koyalım. Yani orta sahamızda bakacağız. Hemen şöyle Lig Serie A. Evet, Hakan Çalhanoğlu. Şimdi santraforumuza herhalde Burak Yılmaz'ı alacağız. Yani kimisi sever, kimisi sevmez ama yani benim de çok sevdiğim bir isim değil açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Mecbur olarak alacağız. Lille'de top koşturan Burak Yılmaz 21.000 liraya alıyoruz. 82 bitiriciliği varmış Burak Yılmaz'ın. Evet, Santrafor'da Burak Yılmaz'ı koyuyoruz. Lig şey oldu. Burak Yılmaz'ın da 83 hız vermişler. Bu adam nasıl, neresi 83 koşuyor onu da anlamadık ama ofansif orta sahaya ve defansif orta sahaya ben Orkun Kökçü'yü açıkçası düşündüm. Orkun Kökçü, pardon. Dedik ki ofansif orta sahaya Orkun Kökçü'yü 73 ratingli Orkun Kökçü'yü orta sahamıza alıyoruz. Ofansif orta sahaya da yani hani Yusuf Yazıcı alacağız tabii ki. Lig Euro ha, koyduk. Yani Orhun Kökçü'nün pek defansı yok ama yapacak bir şey de yok. Ve Yusuf Yazıcı'yı hani tabii ki gönül isterdi para biriktirelim edelim. 96'lık kartını alalım Yusuf Yazıcı'nın ama maalesef bu kadar şu anda coinsimiz yok elimizde. 74'lük Yusuf Yazıcı'yı da 17.000 liraya kadromuza katıyoruz. Bu gördüğünüz gibi yani bence verileri gayet iyi bu arada. 96'lık ofansif orta saha. Bakalım. Bugün aşağı yukarı hem Türkiye milli takım kadrosunu çektim hem de şeyi çektim. Fenerbahçe ilk 11'ini çektim. Toplamda 2 milyona yakın coins'im gitti arkadaşlar. Bunun için bir like'ınızı alırım. Tabii ki şuradan hemen kalecimizi de değiştirelim.
Uğurcan Çakır. Evet, 89 rating bir kadromuz oldu. Bence gayet güzel bir kadro oldu. Yani 90 ratingde gayet güzel. Yani burada tabii ki Merih değil Çağlar'ı da alabilirdik. Daha yüksek rating ama ben Merih'i tercih ettim. Onun dışında mesela bunu yükseltebiliyor muyuz? Evet. Böyle bir video çekeyim dedim. Hem Türkiye milli kadromuzu görelim hem de böyle bir eğlence olsun kanal için. Evet arkadaşlar, tekrardan kendinize iyi bakın. Videoları beğeni ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve bu tür video tarzı Galatasaray, Beşiktaş, Başakşehir için de gelecek. Onu da bilgisini vereyim. Tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.